The Man oynuyoruz. Ben buraları geçtim. Ama kanalım buraları geçtikten sonra açtığım için tamam, ben buradayım, buradan gitti, buraya gitti. Ben bunu açmak için ne kadar zaman gerekiyor? 5 saat. Bu yüzden yapamıyoruz. Hani macera oynamayacağım. Şu bölümü oynarım. Puver Puvasim diye adlı bir harita. Neyse oynuyoruz. Hem delice falan. Delice alayım ben. Kinder delice. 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 Gücü. Kinder delice gücü. Kinder delice. Kinder delice. Evet arkadaşlar, elimde silah kaldı. Evet arkadaşlar, özür dilerim, reklam geldi. Ben gene delice alıyorum. Kinder delice. Kinder delice. Kinder delice. Kinder delice power. Kinder delice power. Kinder delice power'ım var. Çünkü bu sabah Kinder delice yedim. Evet arkadaşlar, geçtim. Kinder delice power love.
Köpeğin saçları nasıl?
Baskıyla başlarım arkadaşlar. Arkadaşlar canlı babam yanımda bilgisayarda bir tane film izliyor. Ben de telefondan oyun oynuyorum. Bunu aldım. Hemen şunu kır. Kinder süt dilimi power. Süt dilimi power.
Oğlum yemedin mi sen power'ları?
Süt dilimi power.
Oyun oynuyor herhalde.
Evet. Evet arkadaşlar, Kinder delice power'ımı alamadığım için ben de bugün süt dilimi power'lıyım. Yani bu savaşı demeliydim. Ya bu düş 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 düş.
Arkadaşlar delici olmadan da yeterince güçlüymüş. Acaba sistemi daha mı iyi ya? Diye düşünüyorum da. Bu sarı saçlı garip tip. Ben kaçıyorum. Evet arkadaşlar bitti. Bitti. Monster Legend. Thunderbird. Ne çıkıyor? 250 altın mı? <sighs> Arkadaşlar durum biraz macera yapın. Kolay. Sonra zor. Orta ve sonra da zor yapacağım. Normal başlıyorum. Arkadaşlar ben bunları hiç yapamam. Evet. Zaman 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 zaman. Çabuk zaman ver, zaman ver bana, zaman ver. Huh be. Arkadaşlar bu bir canım gitti ama en azından. Bunu kazandım. Bronz kupa. Arkadaşlar böyle bakınca sanki şeymiş, 3 boyutluymuş. Normal. Girdim. And what? Arkadaşlar şu an da daha zor ama daha pro oynuyorum. Cidden mi? Önüme çıktı ama. Arkadaşlar siz de gördünüz. Ya göremiyorum ben. Ücretsiz.
Oh, arkadaşlar çok özür dilerim. Delirmek iksiri almak için video izledim. Arkadaşlar bu böyle ise ben şeyi düşünemiyorum ya. İsmi neydi ya? Zoru. Gümüş kupa aldım baba. Baba.
Hı hı.
Bayağı bir zor bir yarış var ya.
<laughs>
Zor. Eğer zoru da yapabilirsem 3 kupa alacağım. Ve bir ödül kazanacağım.
Hadi değiştir.
Extremely hard.
Vallahi. İleri.
Ya cidden mi? İkisi de mi? Ben buradan nasıl geçebilirim?
Kadın o. Takmış, kadına takmış.
Hı.
Dinlendirin arkadaşlar. Özür dilerim. Bir şey oldu. U, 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 u. Dan the man. Dan the man. Dan dan the man. Da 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 dan the man. Da da dan the me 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 man da da the man da dan da dan da dan da dan da da the man da dan the man da da. Ya ciddi misin? Beni oralardan nasıl geçir? Bana söyler misin? O kadar çok geliyor ki ve o kadar çok vuruyor ki anlayamıyorum. Hadi ama ya. Hadi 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 al şunu.
<laughs>
Hey yok artık. Ama yok artık. Üzerime iki taraftan sıkıştırıyor, yukarıdan da ben oraya nasıl geçebilirim?
Ya Rodin sen bu oyunla mı savaşıyorsun kendi altına?
Çok sinir bozucu.
Ya oynama.
Ama video çekiyorum.
Tatlı tatlı böyle. Tamam oğlum, tatlı tatlı kız böyle şey yaparak değil.
Abi sinirlenirsin biraz zor sinirlenirsin.
Bir saniye daha aldım. Arkadaşlar yarım canım var. Hiçbir damage almamam gerek. Ya bu nasıl bir şans? Ben pes etmeyeceğim. Tamam lan. Tamam. Alıyorum lan. Alıyorum şunu.
Bu kadar insan nasıl toplamışlar?
Söyledim ya.
Ya, what? Al şunları ya. Al al. Eğer dayanabiliyorsam dayanıyorum. Dayanıyorum arkadaşlar, dayanıyorum. Hayır, zaman yetmeyecek. Zaman yetmiyor. Bıktım ama bu soktuğum oyunumdan. Yeter artık. Bıktım. Dayanamıyorum. <sighs> Telefonu camdan açıp arkasından bir de dünyadaki en ağır küfürleri etmek istiyorum. Cidden böyle hissediyorum. Ama yok artık, ama yani iki taraftan da geliyor. Ben oradan nasıl geçeyim? İki taraftan da geliyor ya. Yani nasıl demesi almadan geçebiliyorum bu? Lanet olsun, bölümü geçemiyorum. Zaten orta zorluğu zar zor geçtim. Bir de soktuğumda zor zorluğu var. Yeter artık. Geçilmiyor diye mektup yazacağım. Şikayet göndereceğim. Geçilmiyor, seviye olmuyor. Geçilmiyor, seviye imkansız diye. Tam sakin Berhem. Berhem sakin. Ya 7 saniyelik süre vermişsin. Ben o sırada nasıl kazanabilirim?
8 saniyelik iş. Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu, al şunu, al şunu. Zamanları al, zamanları al. Zaman al, zaman, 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 zaman. Bir saniye bile olsa. Ama yeter, zıplatıyor, ben oradan oraya çıkıyorum arkadaşlar, oynamıyorum. Bu video bitmiştir.